Bu videomuzda birlikte depresyonun üstesinden nasıl geleceğimizi öğreneceğiz. Size depresyonu yenmek ve daha huzurlu bir hayat için beş değerli tekniği açıklayacağım. Bu tekniklerin her biri depresyonla mücadelenin farklı bir yönüne kapı açan bir anahtardır. Bakış açınızı değiştirmeye, hayatınızın kontrolünü yeniden kazanmaya ve içinizdeki gücü yeniden keşfetmeye hazır olun. Sadece öğrenmek için değil, dönüşmek için de videonun sonuna kadar bizimle kalın. Bu tekniklerin her biri sizde yeni bir bakış açısı uyandırmak için seçildi. Depresyon zihni ele geçiren, günlük hayatımızın her yönünü etkileyen karanlık bir perdedir. Bu sadece geçici bir üzüntü hissi değildir. Sayısız fiziksel ve duygusal semptomlarla kendini gösteren karmaşık bir duygu durum bozukluğudur. Yaşama sevincimizi alır, ilişkilerimizi bozar ve mesleki performansımızı zayıflatır. Hayatımızın her köşesine sızan sessiz bir düşmandır. Peki size bunun bir çıkmaz sokak olmadığını söylesem ne derdiniz? Depresyon bir son değil, büyümek ve dönüşmek için bir fırsattır. Bu duyguları bir düşman olarak görmek yerine daha huzurlu ve uyumlu bir hayat için rehbere dönüştüreceğiz. Hayatın engellerini aşmak için gereken güç, cesaret içinizde var. Her günü umut ve kararlılıkla kucaklayın ve unutmayın, hayatınızı değiştirme gücüne sahipsiniz. Öğrenmek ve büyümek için yolculuğumuza başlayalım. bir. Kontrolünüz dışında olanları kabullenin. Depresyonla mücadele etmek için uygulamamız gereken ilk teknik, kontrolümüzden çıkan şeyleri cesurca kabullenmektir. Stoacılar bize kaderimizde olan ve kontrol edemediğimiz olaylar başımıza geldiğinde onları iyi bir kalple karşılamamız gerektiğini söyler. Kendinizi şiddetli bir fırtınada kaldığınızı düşünün. Rüzgarları durduramazsınız ama savaşabilirsiniz. Hayatta da kontrol edemeyeceğimiz zor durumlar vardır. Önemli olan dertlerden uzak durmayı nasıl başarabildiğiniz değil, başınız derde girdiğinde bunun üstesinden nasıl geldiğinizdir. Kaçınılmaz olanı kabul etmek, kontrolümüz dışında olanın farkına varmak ve kabullenmektir. Bu bir teslimiyet değildir, bu bir güçtür. Videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlara, başıma gelenler kim olduğumu ya da ne olabileceğimi tanımlamaz. Yazın ve her gün bunu kendinize tekrar edin. Bu kabullenme depresyonla mücadelede neden bu kadar önemlidir? Çünkü stres ve kaygıyı azaltır. Taşımak zorunda kalmadığınız bir yükü bıraktığınızı düşünün ve zihninizin hafiflediğini hissedin. Kaçınılmaz olanı kabul ettiğinizde, değiştirebileceğiniz şeylere odaklanmak için zihninizde yer açarsınız.
Peki bu günlük tekniği nasıl uygulayabilirsiniz? Hayatınızdaki olaylara verdiğiniz tepkileri gözlemleyerek başlayın. Bir sorunla karşılaştığınızda kendinize "Bunu değiştirmek benim elimde mi?" diye sorun. Cevabınız hayırsa derin bir nefes alın ve kendinize "Kontrolüm dışında olanı kabul ediyorum" deyin. Bu pes etmek değildir, enerjinizi gerçekten önemli olan yere yönlendirmek demektir. Göreviniz kontrolünüz dışında olan olayları sakin ve kararlı bir şekilde karşılamaktır. Meydan okumaya hazır olun. Unutmayın, depresyonun üstesinden gelme yolculuğunda kabullenmek bir zayıflık değil, sizin en büyük gücünüzdür. Daha dingin, daha dengeli ve daha mutlu bir hayata doğru atılan ilk adımdır. Hayat bir şeyleri zorlamayı bıraktığında daha da kolaylaşacak. Tecrübelerinin bakış açını değiştirmesine ve hayatını iyileştirmesine izin ver. iki. Gücünüzün yettiği alanlara yönelin. Bu teknikle depresyonun gidişatını değiştirmenin ve hayatınızın kontrolünü yeniden kazanmanın yolunu keşfedeceksiniz. Hayatta her şeyi her zaman kontrol edemeyiz, ancak tepkimizi belirleme gücüne sahibiz. Hayatınızın kontrol edebileceğiniz yönlerini düşünün. Küçük ama anlamlı hedefler belirleyin. Ne kadar küçük olursa olsun her başarıyı kutlayın. Ulaşılan her hedef depresyona karşı bir zafer adımıdır. Her gün kendiniz için çok küçük de olsa bir şey yapıp canım kendim diyebildiğinizde iç huzuru deneyimlersiniz. Derin bir nefes alın ve kendinizi kucaklayın. Ne kadar küçük olursa olsun bugün bir hedef belirleyerek uygulamaya başlayın. Hedeflerinizi gerçekleştirin ve kendinizle gurur duyun. üç. Zihinsel disiplin oluşturun. Düşüncelerin ve duyguların artık engel değil, depresyonla mücadelenizde size yardımcı olduğu bir alana giriyoruz. Kendinizi açıklayıcı bir yolculuğa hazırlayın çünkü asıl mücadele burada başlıyor. Zihninizi düşünce ve duygu bulutlarının gezindiği bir gökyüzü olarak hayal edin. Bazıları karanlık, bazıları aydınlıktır ama hepsi geçicidir. Zihinsel disiplin düşüncelerinizi kontrol etme, hangilerinin kalmasına ve hangilerinin gitmesine izin vereceğinizi seçme gücüdür. Meditasyona dalmış bir kişiyi düşünün. Dış dünyaları karmaşık olabilir ama içlerinde sakin bir dünya vardır. Her nefes olumsuz düşünceleri alıp götürür. Her nefes verme gerginliklerin serbest bırakılmasıdır. Bu, meditasyonu olumsuz duyguları kontrol etmek için hayatınızda uygulayın. Her zorluk karşısında derin bir nefes alın ve her nefes verişte tüm olumsuzlukların zihninizden uzaklaştığını hayal edin.
Bu teknik olumsuz düşüncelerin ruh hali üzerindeki etkisini azaltır. Her olumsuz düşüncenin taşıdığınız çantadaki taşlar olduğunu düşünün. Zihinsel disiplin bu taşları teker teker çıkarmanızı sağlayarak duygusal yükünüzü hafifletir. Zorluklardan nasıl güçlenebileceğimizi anlamak, içsel yeniden doğuşu simgeler. Zihnindeki yanlış izlenimleri silmek için sürekli şunu tekrarla. Her türlü kötülüğü ve olumsuzluğu uzak tutacak güç ruhumun derinliklerinde mevcut. Bu zihinsel disiplin nasıl geliştirilir? Olumsuz düşüncelerinizi değiştirme yolunda atacağınız ilk adım, bu düşünceler ile ilgili elinizde kanıt olup olmamasıdır. Düşüncelerinizi yargılamadan gözlemleyerek başlayın. Olumsuz bir düşünce ortaya çıktığında onu olumlu bir düşünceyle değiştirin. Bu egzersizi günlük uygulayarak zihninizi güçlendirin. Bugün bu tekniği uygulayarak olumsuz düşünceleri uzaklaştırmaya başlayın. Derin bir nefes alın ve düşüncelerinizi gözlemleyin. Siz düşünceleriniz değilsiniz, siz zihninizin sahibisiniz. Onları değiştirebilir ve kendinize fayda olanları seçebilirsiniz. Bunu kendinize hatırlatın. Her gün biraz daha güçlendiğinizi, her olumsuz düşüncenin zayıfladığını ve her olumlu duygunun güçlendiğini fark edeceksiniz. Bu teknikler özgürlüğe, depresyonun kim olduğunuzu tanımlamadığı bir yaşama giden yoldur. Bir sonraki adım size hayatın zorluklarına karşı bir siper olan zihinsel dayanıklılığı nasıl inşa edeceğinizi gösterecek. Şimdiden önemli adımlar attınız. İlerlemeye devam edin. Çünkü her adım kendinizin daha güçlü ve daha dingin bir versiyonuna doğru atılmış bir adımdır. dört. Zihinsel dayanıklılık geliştirin. Bazılarının en kötü sınavlardan geçerek ayakta kalmasını sağlayan bu gizemli güç nedir? Zihinsel dayanıklılık depresyon riskine karşı önemli bir kalkandır. Büyük, sağlam zincirlerin fırtınaya direnmesi gibi olumsuzluklara dayanmak için psikolojik olarak güçleniriz. Ruhumuzun bu dayanıklılığı nasıl geliştirilir? Düzenli olarak zihinsel görselleştirme uygulayarak olası en kötü felaketleri hayal edin ve başa çıkmanızı sağlayacak tüm olasılıkları çağırın. Ayrıca zorluklar karşısında size ilham verebilecek cesaret ve gerçek ya da hayali azim modellerini belirleyin. Ruhun bu inanılmaz gücünün sırrı budur. Demir sağlamdır ama kendi pası onu zayıflatır. İnsanları da çoğunlukla yıkan kendi negatif düşünceleridir. Ne olursa olsun kasırganın altında eğilen ama kırılmayan kamış gibi eskisinden daha da güçlü bir şekilde ayağa kalkacağınıza inanın.
Ruhun bu dayanıklılığı depresyona karşı en güçlü kalkandır. Hayatın zorlukları ne olursa olsun tüm yaraları iyileştirmek için içimizdeki güce güvenebileceğimizi biliriz. beş. Sahip olduklarınız için şükredin. Telaşlı yaşamlarımızda çoğu zaman değerli anların kıymetini bilmeme eğilimindeyiz. Teknolojiyle çevriliyiz, dünyayı dolaşıyoruz ve yine de mutluluk her zaman ulaşılamaz görünüyor. Bunun nedeni artık hayatın basit sevinçlerinin tadını çıkarmak ve şükretmek için zaman ayırmıyor olmamızdır. Her gün sahip olduğunuz için mutlu olduğunuz beş şeyi yazmak için bir günlük tutun. Bu muhteşem bir gün doğumu, sevdiğiniz birinin hazırladığı lezzetli bir yemek ya da evcil hayvanınızla geçirdiğiniz mutlu bir an olabilir. Hayatımızın en değerli ve mutlu anları bu küçük şeylerde gizlidir. Bu basit gibi görünen anların değerini fark edin. Minnet duygusunun ruh halinizi hafifletmekle kalmayıp, aynı zamanda varlığınıza derin bir anlam kattığına da yardımcı olduğunu göreceksiniz. Unutmayın, minnettarlık ile dolu bir kalpte depresyon gelişemez. Bu yüzden kalbinizi sonuna kadar açın, şükretmenin ruhunuzu ve zihninizi doldurmasına izin verin. İçinde bulunduğunuz zamanda karşınıza çıkan her şey için minnettar olun. Hayatınızda görmek istediğiniz değişim siz olun. Bu teknikleri uygulayarak sadece depresyonla savaşmakla kalmazsınız. Kendi içinizde daha iyi, daha nazik ve daha minnettar bir dünya yaratırsınız. Şükretmenin, huzur ve memnuniyet dolu bir yaşamın kilidini açan anahtar olduğunu unutmayın. Depresyonun üstesinden gelmek için beş stoacı teknikle ilgili yolculuğumuzun sonuna geldik. Keşfettiğiniz her teknik sadece bir strateji değil, duygusal huzura giden yolculukta çok önemli bir adımdır. Unutmayın, bu yolculuk bir yarış değil, yaşam boyu devam eden büyüme yolculuğudur. Kaçınılmaz olanı kabul etmeyi, kontrolünüz dışında olanları tanımayı ve kucaklamayı öğrendiniz. Kendi yolunuzu çizmek için önemli adımlar atarak enerjinizi değiştirebileceğiniz şeylere nasıl odaklayacağınızı keşfettiniz. Zihninizin gücünü keşfettiniz. Ruhunuzun gerçek koruyucusu olmak için düşüncelerinize ve duygularınıza hakim olmayı öğrendiniz. Zorluklar karşısında güçlü kalmanızı sağlayan ruhsal gücü ve zihinsel esnekliği geliştirmeyi öğrendiniz. Şükretmenin iyileştirici gücünü ve hayatınızı nasıl zenginleştirdiğini keşfettiniz. Bu teknikler anlık mucizeler değil, her gün uyguladıkça gelişeceğiniz bir yolculuktur. Depresyonla mücadele kişisel ve derin bir yolculuktur ve bu teknikler sizi daha dengeli ve uyumlu bir yaşama doğru yönlendiren yol haritanızdır.
Yolculuğunuza devam ederken değişimin bir gecede gerçekleşmediğini unutmayın. Her küçük adım sizi başarıya yaklaştırır, gösterdiğiniz her çaba gücünüzü ve direncinizi biraz daha artırır. Depresyonla savaşmak zor olabilir ama zafer için tüm çabalara değer. Kendinize karşı sabırlı olun, uygulamalarınızda tutarlı olun ve her şeyden önce kendinize karşı nazik olun. Bu yolculukta yalnız değilsiniz. Her gün sizin gibi binlerce insan iyileşme ve büyüme yolunda ilerliyor. Sonuç olarak bu teknikleri kalbinize yakın tutun. Olumsuz anlarda yol haritanız olsunlar. Umudunuzu kaybetmeyin. Her gün gerçekliğinizi şekillendirmek için yeni bir fırsattır.